Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel tığ oyası modelim var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Bir tane arkadaşımız istemişti arkadaşlar. Modelimiz hem kolay hem de bir o kadar şık. Evet. Şöyle modelimiz için ben organize kurdale kullandım arkadaşlar. Evet. Şöyle ben hemen biraz açıp göstereyim. Şuradan kurdalemiz. Evet. Bu kurdaleden kullanacağız. Organize kurdaleden kullandım. Boncuklarım var. Şöyle iki çeşit boncuğum. Siyah ufak incilerim var ve kadife boncuklarım var. Arkadaşımızın istediği modelde kristal boncuk kullanılmıştı arkadaşlar. Bende de bu boncuklar vardı biliyorsunuz. Fazla dışarı çıkamıyoruz. Tuhafiyeye gidemedim. Bu boncuklardan vardı. Bendeki malzemelerden kullandım. Siz istediğiniz boncuklardan, istediğiniz malzemelerinizden kullanabilirsiniz. Evet, dediğim gibi organize kurdalemiz var. Ufak incilerimiz var ve kadife boncuklarımız var. Bunlardan kullanacağız. Evet, hemen ben modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce de kanalıma abone olup beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. İğne de kullanacağız arkadaşlar. İğne de alabilirsiniz. İpimi şöyle iğnemi geçirmiştim. Bu da bize lazım olacak. Şurada dursun. Malzemeleri gösterince zor gibi gelebilir arkadaşlar. Zor değil. Çok kolay hem de şık. Tığ oyası modelimiz. Ben hemen modelimi göstereyim ve sonra da yapımına geçelim. Şöyle hazır yazma üzerine yapılmıştı modelimiz. Arkadaşın istediği etrafını geçmedim arkadaşlar. Bu yazmalardan var alabilirsiniz. Bütün tuhafiyelerden alabilirsiniz. Şöyle isterseniz kenarında tığlayabilirsiniz. Evet, modelimiz böyleydi. Önce şu fiyonklu modelimizi yapacağız. Daha sonra da nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Modelimiz çok şık duruyor. Bu motiflerinizi yapıp bitirdikten sonra da bir günde de yazmanızın kenarını geçebilirsiniz. Evet, hemen şöyle modelimi bırakayım. Önce bir tane fiyonklu modelimizi yapalım. Daha sonra da üst tarafına geçeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Evet. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Kurdalemi biraz kesmiştim. Şöyle iki tane var kurdalem. Bunlar 9 santim. Santimini de söyleyeyim, ona göre kesersiniz. 3'e böleceğim. 3'e katlayacağım daha doğrusu. Evet. Hemen biz şöyle iğnemizi de alalım. Evet. 2'ye katlamıştım ipimizi. Şöyle açtıktan sonra tepesine bağlayalım ucunu. Evet. Ucunu bağladıktan sonra Hemen şöyle kurdalemi alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kurdaleyi 9 santim 9 santim kesebilirsiniz. Bir tane kesip sürekli böyle onun ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Hemen böyle kurdalemizi katladım. Şöyle arkadaşlar tekrardan göstereyim. Ortasına gelecek şekilde katladım. Diğer katını da tekrardan üstüne katladım ve 3'e katlamış oldum. Şimdi şuradan hemen ortasından şöyle görünüyordur inşallah. Kurdalemin ortasından iğnemle girdim. Şöyle küçük küçük teller alıp küçük küçük ilmek de diyebilirsiniz alıp diğer tarafa geçtim. Evet. Geçtikten sonra şöyle sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Burada hemen boncuklarım vardı. Şöyle bir tane kadife boncuğumu aldım. Bir tane de incilerden aldım. Aldıktan sonra kurdelemin yanına getiriyorum. Siyah incim kalsın. Tekrardan mavi inciden, mavi boncuktan iğnemi geçirdim. Evet. Fazla sıkıştırmadan şöyle arkadaşlar tekrardan diğer tarafa geçeceğim. Tekrardan aynı oradan şöyle küçük küçük teller alarak diğer tarafa geçeceğim. Kurdelemin tekrardan diğer tarafına geçtim. Evet. Şöyle fazla sıkıştırmadan tekrardan gelip boncuğun yanına gideceğim arkadaşlar. Tekrardan küçük küçük aynı yerden gidebilirsiniz. Tekrardan başa geldim. Evet, burada biraz kurdalenizi sıkıştırabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Kurdelemi de biraz sıkıştırdım ve tekrardan bir tane mavi boncuk ve bir tane de siyah inci aldım. İşlemimiz aynı. Tekrardan siyah boncuğumu bırakıp mavi boncuğa batıyorum. Bu modelden çok sipariş alan arkadaşlarımız da var. Ben de bundan hazır iki tane almıştım arkadaşlar. Bu yazmadan, bu modelden. Evet, tekrardan aynı yere, aynı dikişlerin olduğu yere batıp tekrardan başa geldim. Dediğim gibi şöyle düzeltiyoruz ve fazla sıkıştırmıyorum. Fazla sıkıştırmadan hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle ipim burada. Bir defa iki boncuğun arasından geçiriyorum ve sıkıştırıyorum.
Geçirdikten sonra sıkıştırıyorum. Şöyle çevirdim. İyice sıkıştırdım. Tekrardan başa batıyorum. Şöyle kurdalenin boncuksuz tarafına battım. Şöyle arkadaşlar. Tek katlı ipimi iğnemin üzerine aldım. Diğer katı da iki defa doladım. İki defa doladıktan sonra evet şöyle sıkıştırdım. Böyle arkadaşlar. Fazlalık ipimizi de aldık. Aldıktan sonra da yakabilirsiniz. Açılma olmaz ama yine de arkadaşlar. Evet, ben hemen şöyle göstereyim. Motifimiz. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bir türlü durmadı. Evet. Hemen nasıl ekleyeceğiz ben onu da göstereyim size arkadaşlar. Dediğim gibi modelimiz çok kolay ve hoş. Tığ oyası modelimiz. Böyle motiflerinizi yapıp bitirdikten sonra da yazmanızın kenarına geçebilirsiniz. Şöyle ilmeğimi buraya takmıştım. İlmeğimi aldım. Hemen biraz siyah boncuklarımı da ipime, kırmızı ipe de geçirmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arasına da iki tane şöyle boncuklu zincirli çimen diyelim. Çimenlerden yaptım. Ben iki tane yaptım arkadaşlar. Model biraz daha yakın boncuklu olduğu için ağır olmasın diye siz 3 tane 3 tane de yapabilirsiniz. Çok yakın istemiyorsanız 3 tane de yapabilirsiniz. Ben 2 tane yaptım, modeli gösterdim. Şurada ben 11 tane zincir çekmiştim. 3 tane diyelim yazmanızda şuraya ipinizi sabitlediniz. 11 tane zincir çektik. 3 tane boncuk getirdim ve sıkıştırdım. Şöyle 3 tane de boncuk getirip sıkıştırdım. Şurada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir çektim. Aralığını siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Çok uzakta, çok yakında olmasın arkadaşlar. Şöyle tahminen batıyorum. Tığ batı da çekebilirsiniz, tığlayabilirsiniz de yazmanızın kenarını. Ona göre de tığ batılarınızı sayıp da batabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen fiyonklu motifimi aldım. Dikişin yanında hemen şu kenarından dikişin tam dibinden batıyorum. Oraya sabitledim. Tekrar diğer tarafa da batalım bir defa. Şöyle batamadım. Tekrardan aynı yere diyelim. Bir defa daha battık. Kapattım. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincir çektim. Çevirelim tekrardan. Tekrardan çevirdim. Şöyle tahminen arkadaşlar tekrardan tahminen batıp oraya sabitledim. Şöyle. Ütüleyince de daha hoş duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir. Tekrardan 3 tane boncuk. Kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir. İşlemimiz aynı. Tekrardan tahminen batıp kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir ve devam ediyoruz arkadaşlar. Arasını dediğim gibi siz 3 tane boncuklu zincirli boncuklardan yapabilirsiniz. Şöyle ben hemen modelimiz şöyle sallantılı sallantılı çok hoş tığ oyası modelimiz oldu. Ütüleyince eminim daha da hoş duracaktır. Eğer isterseniz iki tane iki tane boncuk da bırakabilirsiniz. Evet, İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bugünkü de modelimiz hem kolay hem şık hem de şahane tığ oyası modeli oldu. İstediğiniz renk yazmalarınızı istediğiniz tülbentlerinizde yapabilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz fazla dışarı çıkamıyoruz. Tuhafiye gidemedim. Ben bunlarla yaptım. İstediğiniz boncuklarla yapabilirsiniz. İstediğiniz yazmanızı dediğim gibi yapabilirsiniz. Evet. İnşallah bir hatam bir kusurum varsa da arkadaşlar hoş görün. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.